Arkadaşlar merhaba. Bugün boksta fent ya da eskiv nasıl yapılır, ne yapmamız gerekiyor? Onları özellikle başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için bugün Atakan arkadaşımla beraber hazırlayacağız. Umarım katkısı olur. Özellikle hemen başlayalım tabii. <laughs> İcraata geçelim. Şimdi arkadaşlar boksta temel hareketleri yani yumrukları tam anlamıyla öğrenmeden eskiv yapmak gerçekten de çok yanlış. Çünkü hani ilk önce yumrukları öğrendikten sonra fentler, işte eskivler vesaire yapmamız gerekiyor. Aksi halde karman çorman bir durum oluşur. Ve özellikle direkt yumruklarda atalım direkt yumruğu. Sola attığımızda karşı taraf sol attığında daha çok sağa yönelir. Sağa attığında ise kendi soluma doğru. Yani yumruk geldiğinde size doğru dönerek yapıyorum. Yumruk geldiğinde suratıma değmemesi için sağa ya da sola kıvrılmam gerekiyor. Ve bunu da ayaklarla belden destek almam gerekiyor. Ve çok dikkat etmemiz gereken konuların başında şu gelir: omuzlarımız. Çünkü burada omuzlar önemli. Zaten birçoğunuz yerde mutlaka mekik çekmiştir sağlı sollu sıkıştırmayı. Aynı onun gibi düşünebiliriz. Ve özellikle yeni başlayanlar ya da başlangıç seviyesi diyelim. İleri seviyede de daha sonra yine bu tarz videolar çekeceğiz. Şimdi sol sağ yumruk attırdığımızda benim ne yapmam gerekiyor? Soldan eskiv yaptırmam gerekiyor. Çünkü sporcu zaten sol sağ yumruk atmış. Soldan daha hızlı olur ve refleks açısından da daha etkili olur. Yapalım. Az önce gösterdiğim gibi sağlı solu, ama biz ne yapacağız? Ben sol yaptığım için ilk önce bu tarafa yöneleceğiz. 1, 2, evet. Yalnız şurada bir hata olarak hep karşımıza çıkıyor. Nasıl olsa eskiv yapacak diye yanlara doğru atmayacağız. Direkt suratını hedef alacağız rakibimizin ve karşı taraf zaten eskiv yaptığında kurtulmuş olacak o darbemizde. Bir daha yapalım. 1, 2. Evet. Şimdi ne yaptık? Solu attım. Kendi sol yumruğumu o ne yaptı? Eskiv yaptı. Şimdi sağa attığımda ise ters tarafa geçiyor. Yapalım. Yani sol sağ direkt yapacağız. 1, 2, 1, 2. Şimdi ilk başlarda yavaş yavaş yapacağız. 1, 2, 1, 2. Neden yavaş yavaş yapacağız? Çünkü gelen darbe gözlerimizin, kaslarımızın reflekslerinin oluşması için bunları yapmamız gerekiyor. Daha sonra diyelim ki yapalım biraz. 1, 2.
Evet. 1, 2. 1, 2. Bundan sonra düzenli bir şekilde attıktan sonra şimdi biraz daha hızlanabilirsiniz uzak mesafede. Evet. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Bu şekilde çalışabiliriz. Fakat başlangıç seviyesinde daha çok teknikleri oturtana kadar tek tek, örneğin biz ne yapıyoruz? Şimdi yanlara fent yapıyoruz. Yani kaçışları yanlara doğru yapıyoruz. Alttan eskiv yapmıyoruz. Yani ilk önce bu işi halledelim. Daha sonra kroşelerden kaçışları yapacağız. Biraz daha devam edelim. Bunları tek tek de yapabilirsiniz. Örneğin 1, evet, 2, tek tek de yapabiliriz dediğim gibi. 1, bu tarafa, 1, evet. Çünkü bu, asıl amaç şu, yumruğu atıyor zaten. Bir daha buraya niye eskiv yapsın ki? Yumruğu atıyor, çektiğinde öbür tarafı hazır hale getirmek için. Yapalım tek. 1, evet, dans ediyoruz. Şimdi 1, dans ediyoruz. 1, evet. Hazır görmüşken onu da söyleyeyim. Birçok sporcunun yaptığı hatalardan biri ise dans eksikliği. Yani yumruk atıyoruz, durağan dövüşüyoruz. Tam tersi. Biraz daha hareketli olmamız gerekiyor. Çünkü boksta hareket olmazsa olmaz. Şimdi biraz daha yapalım çiftli. 2, 1, 2, 2, 1, 2. Burayı öğrendik. Bir de tersini de, yani her hareketin mutlaka ters versiyonunu yapmamız gerekiyor. Çünkü boksta matematiksel hesaplamaları yapmamız gerekiyor. Yani her açıdan her yumruk gelebilir. O nedenle şimdi ne yaptık? Sol sağ vurdu. Eskiv, eskiv. Tersini yapacağız. Şimdi sağ sol vuracağız. Bu sefer solla değil de ilk başta sağdan başlayıp eskiv yaptıracağım. Yani az öncekinin tersini. 1, 2. Dans et. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Gördüğünüz gibi az önce sol sağ atıyordu. Şimdi ise sağ solda eskiv yapıyor. Biraz daha devam edelim. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Bunları yaparken eskivleri gözünüzü çok kapatmanıza gerek yok. Burada ve omuzlarınızdan destek alarak ayaklar ve beli de dahil ederek eskiv yapalım. Sakın ha şunu yapmayın. Tavsiye etmiyorum çünkü bele hasar verme potansiyeli çok yüksek. Biraz daha yapalım.
1, 2, 1, 2, 1, 2. Az öncekinin tersini de yaptık. Daha sonra tek tek de yapabiliriz bunları. 1, evet, 2, evet, tersini dans et, dans et, dans et. 1, 2, 2, 2, 2. Yani az önceki çalışmaların aynısını burada da yapıyoruz. Şimdi direkt yumruklarda bu şekilde. Tabii ki ileri seviyelerde bir daha video çekeriz. Özellikle orta ve ileri seviye eskivler için. Geriye yatışlar falan da var ama özellikle yeni sporculara çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü çok profesyonel olmadıkça o hareketleri yapmaktan kaçınalım ve hasar vermeyelim. Şimdi direkt yumruklarda bu. Kroşelerde ise şu yönden de göstereyim. Gardımı alıyorum. Hangi yönden geliyorsa direkt değil. Bakın çok hafif omuzumu çevirerek, yani yumruk atacakmışım gibi omuzumu çevirerek sonra alttan geçiyorum. Diyelim ki bu taraftan geliyor. Çok hafif bu tarafa kıvrılıyorum ve alttan geçiyorum. Buradan geliyor. Çok hafif kıvrılıyorum. Şimdi beraber yapalım. Yavaş yapalım. Şimdi solu vuruyor. Bakın dikkat edin. Solu vurdu. Bu. Yani daire çiziyorum kafamda ki darbeden kaçmak için ama direkt eğilmiyorum. Çok hafif kıvrılarak az önce gösterdiğim gibi yapalım. Evet. Biraz daha önüme gel. Şimdi evet. Gördüğünüz gibi vuruyorum ve darbe atarken hemen çıkıyor. Yapılan bir diğer hata da şu. Eskiv yaptırırken bizde de çünkü çok olduğu için biliyorum. Şunu yapıyor. Sanki cam siliyor. Tam tersi arkadaşlar, zaten ellik. Hadi, örnek eskiv yapma, gardını al. Bakın. En fazla zaten bu şekilde <laughs> vurursun. Onun için hep surata doğru atın ki karşı taraf eskivi tam yapsın. Şimdi tersini yapalım. Dans ediyoruz. 1, 2, 3. Evet. Bu şekilde ilk önce tek tek bunu yapalım. Sonra sol sağ 1, 2, eskiv. Dans ediyoruz. Sol sağ eskiv, eskiv. Tek tek de yapabilirsiniz, çift de yapabilirsiniz. Yeter ki eskivi tam yaptırın ama benim size tavsiyem özellikle bu hareketlerde ilk önce tek tek iyice vücudu alıştıralım. Sonra çifti ve daha sonra da zaten ileri seviyeye ulaşırsınız. Bir daha yapalım. Evet, sol sağ 1, 2, eskiv, bir daha eskiv. Evet, dans ediyoruz. Sol sağ 1, 2, eskiv, eskiv. Şimdi tersini yapalım. Sağ sol 1, 2, eskiv, eskiv. Gel. Şimdi 1, 2, eskiv, eskiv. Tersini 1, 2, eskiv, eskiv. Bu şekilde Çalışarak eskivlerimizi geliştirebiliriz. Ama az önce de belirttiğim gibi yani yumrukları tam anlamıyla attıktan sonra eskive geçmemiz daha iyi olacaktır. Bir de özellikle göz refleksi için eskiv gerçekten çok katkı sağlar ama bu konulara dikkat edelim ve düzgün bir şekilde uzun süre iyice oturtana kadar çalışalım. Yani Muhammed Ali, Mike Tyson, tabii ki bunlar çok büyük boksörler, özellikle efsane boksörler. Ama arkadaşlar bunların sadece biz 12 roundluk maçlarını izliyoruz. Yani arka planda çok iyi bir ekip var. Olmuştur. Çünkü ben de birçok kez şahit oldum. Ve bu ekip bu insanları efsane hale getiriyor. Yani bireysel olarak tek başına bir boksör bir hiçtir. Arkada bir ekip vardır. Çalışma partneri olsun, hocası olsun, menajeri olsun. Yani bu bir ekip işi. Görünürde hani bir kişi gözüküyor ama gerçekten de arkada bir ekip var ve o ekip o başarıyı yakalıyor. O nedenle bunları düzgün bir şekilde dizayn edip ve çalışmamız gerekiyor. Ama az önce de belirttiğim gibi bazen yorum çok atılıyor. Özellikle hocam işte başlayabilir miyim? Boksu her yaştan herkes yapabilir arkadaşlar. Hani mümkün olduğunca yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veremediğim olursa da şimdiden özür diliyorum ama mümkün olduğunca vakit ayırarak yorumlarınızı, çünkü hepsi benim için değerli, eleştiriler bile değerli. Çünkü eleştiri yapıldığında sizin sayenizde ben de kendimi düzeltmiş oluyorum. Dediğim şekilde bu şekilde fent eskiv yaparak kendinizi boksta geliştirebilirsiniz. Muhammed Ali'den bahsetmişken bir kere daha rahmet dileyelim. Mekanı cennet olsun ve gerçekten de özellikle boksun dışında verdiği mücadele de çok önemliydi. Bize de örnek olmuş oldu. Arkadaşlar bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi yumruklardan kaçış çalıştık bugün, eskiv ve fentleri yaptık. Aynı şekilde virüsten de kaçmanız dileğiyle görüş, öneri, soru neyse videoların altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz bu YouTube platformda çok yeni, mümkün olduğunca bilgi birikimi sizlerle paylaşıyorum ve çok tepkiler de alıyorum, güzel tepkiler alıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kısmet olursa ileride boksun işte daha böyle detaylı başlangıç, orta ders olarak da yükleyeceğim ve sizlere de katkım olsun diye bunları yapacağım. Umarım beğenirsinizdir ve hatamız olduysa da şimdiden af diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar ve boksla kalın.